Bir saniye canım.
Hadi.
Canım söyle.
Hayır basma. Baba.
Kusura bakmayın, bir yayın gitti internetten dolayı. Şimdi düzeldiğini tahmin ediyorum. <clears throat> Heh.
Baba sakın atlamayalım. Kalbimizler kırılır.
Heh, kusura bakmayın gençler ya valla internetle ilgili altyapısal sıkıntılarım var.
Üzülürüz. Sakın atlamayalım. Baba atlama.
Atlamıyorum babacığım. Altyapısal sıkıntılarım var, onlardan dolayı bak unuttuk şeyleri, üzerimizdekileri boşaltacaktık Aybars.
Hızlı mı gitmek istedin?
O yüzden şey yapıyor, kusura bakmayın. Hat iyi gidiyor.
Baba biz hiç kapı yapmadık.
Evet, TTNet şu zamana kadar çok iyiydi ama bu birkaç gündür sıkıntılar var. Çözemiyorum. <clears throat> Bunları da koyalım.
Baba onları öyle birleştirsek.
Hı,
Mavi şeyleri.
nasıl birleştireceğiz? Dur şunları
Birleştirdiğim gibi.
bir dakika canım. Canım ona basma.
Yeter artık ama.
Ona basma canım benim. Ona basarsın ama yayın bozarsın. Hı. Neyi birleştirelim canım benim? Birleştireceğiz hepsini sıra gelince. Şu taşları yakalım ki binamızı daha tamamlayamadık şeyimizi. Aa, köşkümüzü.
Baba sen farklı bir şey bulmuşsun üç tane.
Sarayımızı tamamlayamadık. Sarayı tamamlayalım babacığım.
Taş bir şey.
Evet. Şunları yerleştirelim. Hemen aşağı tekrar gideriz.
Biz mi? Minecraft'ta mı biz mi? Baba. Minecraft'ta mı biz mi?
Neydi?
Minecraft'ta mı aşağı ineceğiz biz de mi?
Bir Minecraft'ı aşağı ineceğiz. Sonra biz de aşağı inmiş olacağız öyle şey birazdan. Çünkü senin yarın okul olduğu için bir 5 dakikaya bitiririz babacığım. Sonra da gideriz. Valla Vodafone'daydım bir öncekinde. Daha çok sıkıntı yaşadım açıkçası. O yüzden dayanamadım geçtim. Yani TTNet'ten öyle çok da süper memnun değilim ama Vodafone benim bulunduğum yerde en azından çok başarılı değil.
Burada hipernet olduğundan dolayı biraz daha avantajlıydı. Yani hız yükseliyordu vesaire. Ama işte son birkaç gündür bu sıkıntıları yaşıyorum.
Aa.
<clears throat> Hoş geldin. Dark Light. <laughs> Dark Light. Çok güzel.
Slime yok.
Slime yoktu. Bakalım etrafa.
Evet.
Ben sanki slime gördüm orada bak.
Aa, çok büyük.
Evet. Gidelim slime alalım.
Çabuk gidelim. Kaybolur.
Kaybolmadan gidelim. Çabuk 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 çabuk. Az önce tam yayın kesilmeden önce söylüyordum. Yani YouTube kanalından isterseniz... Aha burası çok derinmiş.
Slime.
Çok tehlikeli. YouTube kanalından geçmiş videoları takip edebilirsiniz. Bunu bir seri olarak yapıyorum. Oğlumla beraber. Eğer hoşunuza gittiyse bir önceki serileri de izleyebilirsiniz. <laughs> Slimecikler kaldı. Hepsini öpelim.
Çok iyi.
Minecraft'a başlamamın yegane sebebi bu yandaki arkadaştır.
Her tarafta lav var.
Evet, lav var babacığım. O lav...
Baba, baba şuraya arkaya bir bak.
Ah, arkada ne var?
Çim toplayalım.
Mümkün ama Spor Online ile ilgili bir bakacağım.
Babacığım artık çim toplayalım.
Çim mi toplamak istiyorsun? Gel babacığım buradan topla.
Evet.
Bu. Canım az sabret, geliyoruz. Yok yok. Geliyoruz şimdi. Süper Online'ı da düşünüyorum ama benim bulunduğum bölgede fiber olmadığı için
Bak bunlar Creeper için tuzak olacak.
tamam. Biraz geri gidelim. Bu taraftan devam edelim.
Bunu biraz çok var. O yüzden
Canım bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa git.
bunun için biraz çok zamanımız var.
Hı.
O yüzden bayağı bir çim toplamamız lazım.
Al. Tamam, oraları al. Hı.
Baba biz bir bayağı çim toplamamız lazım.
Tamam topla babacığım. Kafayı kaldır.
Yoksa kafes yapamayız.
Aşağı doğru toplama babacığım. Düz topla.
Tamam.
Aşağı doğru topluyorsun canım. Düz toplasana. Kafayı kaldırma alsın.
Şöyle.
Canım kafayı kaldır kafayı. Böyle dur. Heh, düz topla.
Şunu kazayım.
Tamam. Düz ama git.
Bunun biraz zaman var kafesi.
Hı. Tamam bitti burası şey.
Tamam.
Bas şimdi. Bas şimdi.
Bizim orada iki sokak yanında var. Ama bizim <laughs> burada yok ne yazık ki. Bursa'dayım. Biraz dağda tepede kalıyor. O yüzden hala bekliyorum fiber gelecek diye. Bas bakalım.
Bak bunun için çok çim toplamamız lazım.
Ne yapacağız biz şimdi babacığım? Söyle.
Kafes creeper'lar için.
Ne kafesi yapacağız?
Şey kafesi creeper'lar için.
Ha,
Bizim patlamaması için. Bizim yanımıza hiç gelmemesi için.
anladım. Kafayı kaldır babacığım.
Düşen buradan düşsün.
Hı,
Herkes düşebilir. Enderman bile düşse.
tamam canım benim. Bas bakalım.
Bak Enderman düşse. Aa, redstone çıktı.
Tamamdır. Tamam babacığım. Bugünlük yayına burada son veriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.